Bir iktisatçı düşün. Yeni kurulan bir ülkenin ekonomik bağımsızlığı için planlar yapan, sanayiyi ve tarımı modernleştiren, halkına kendi ayakları üzerinde durmayı öğreten bir önder. Bir öğretmen düşün. Ülkesinin gençlerine yeni bir ufuk açan, onları bilimle, akılla, sanatla donatan, her bireyin eğitimle aydınlanacağına inanan bir bilge. Bir lider düşün. Milletine en zor anlarda umut aşılayan, bağımsızlık için halkıyla omuz omuza yürüyen, ulusunu çağdaş medeniyetler seviyesine taşımayı hedefleyen bir vizyoner. Ve o kişi, Mustafa Kemal Atatürk'tü. Onun aramızdan ayrılışının üzerinden seksen altı yıl geçmiş olmasına rağmen, düşünceleri ve idealleri hala yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Her on Kasım'da olduğu gibi, minnet ve özlemle onu anıyor, gösterdiği yolda yürümeye devam ediyoruz. Unutmadık, unutturmayacağız.